Atölyemize tezhip ve hat dersleri veriyoruz. İlk öğretimden başlayıp 60 yaşına kadar öğrencilerimiz var. Genellikle el sanatlarında, tezhipte özellikle tezhip çalışanlarda çok uzun süreçli bir çalışma olduğu için ilk başta sabrı, sonra çok naif ve güzel bir sanat olduğu için insandaki güzelliği, cemali ortaya çıkarıyor.
İnsanda bazı eksikliklerini görmesini ve tamamlamasını sağlayan bir meşguliyet. Jelatinle sulandırarak altın tozunu illaki kullanıyoruz zeminde güzelliğini ortaya çıkarıyor. Zaten zerender, zer, altın üstüne altın uygulaması bu işlerin zerafetini artırıyor.
9 senedir tezhip sanatına geliyorum. Çok da severek yapıyorum. İnsanların ruhunu dinlendiriyor. Her şey ama aşama aşama öğreniliyor, birdenbire olmuyor. Bir eserin bitmesi için en az bir seneye yakın zaman geçiyor.